Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir farm gününden herkese selamlar. Evet, Anvil'in başındayız. Tekrar dozajımızı almaya geldik. Şöyle ezik bus almayı unutmuşuz. Alalım. Bugün Paths of Trial deniyoruz arkadaşlar. Şöyle ikiye salladık. Seriden üç oldu. dört oldu. beş oldu. altı olursa güzel olacak. Farmımızı kurtaracak. altı oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Günlük dozajımızı aldık. Farmımıza devam edelim. İyi dostlar, şurada görev için e, bir Raven dönüyordum. otuz tane falan kestim. Bir M D aldık. Farmdan vakit buldukça görev yapıyorum. Çünkü karakterimiz seksen üç olmasına çok az kaldı. Karakterimizi seksen üç yapıp bir yirmi beş atak daha yükseltmeyi planlıyoruz. Ee, bakalım şöyle teslim edelim. Kaç olduk? yüzde doksan beş. Akşam J R'sindeyiz. Partimiz bir tık bugün iyi gibi. yirmi dokuzuncu dakikada ikinci odaya geçiyoruz. Partimiz gayet iyi. Atağımız yüksek. Motivasyonumuz da yüksek. Karşımıza Lich King geldi. Uzaktan çekilirken dikkat edilmesi gereken bir mobtur kendisi. Becerebildik mi? Becermişiz. Deva'nın yıldızı ışıklarını yirmi altıncı dakikada geliyoruz. Bakalım karşı takım nasıl? Karşı takım bizden daha iyi çıktı. Deva'yı öldürmüşler. üç Black Gem'le akşam J R'sini kapatıyoruz. Arkadaşlar Drake'e girmiştim. Drake'den herhangi bir drop alamadık. üç Drake hakkında da boş. Hiç, sadece bir tane Stitch'in ayaklık çıktı. Onu da ileride upgrade yaparız. Evil'lere geldim. Biraz Ewil farmımız olacak. Drop çıkarsa gösteririm. Arkadaşlar bir tane Escape Initial Price Impact alıyoruz. Arkadaşlar bugün şansımıza hep ezik hak klaslar çıkıyor. Şimdi Escape Initial Totemic Spear aldık.
Arkadaşlar farmımızın ikinci saatindeyiz. Escape Natural Totemic Spear, bir de Escape Natural Price Impact alabildik. Bakalım bir yarım saat bir saat daha kalıp çıkmayı planlıyorum. S bir'deyiz. S bir bir tık daha darlanma konusunda rahat gibi geldi. S iki'de ciddi manada darlama söz konusu. S bir biraz daha rahat gibi gözüküyor ama yine de gelen giden oluyor tabii ki. Bakalım biraz daha farm yapalım. Arkadaşlar tekrar merhaba. Farmımızı bitirdik. Bugün yine çok kötü geçti farm. Bilmiyorum, birkaç gündür kötü. Ee, Evil'de yaklaşık iki saat falan kaldım ama yine gelen giden oldu. Tabii biraz yollarda geçti vaktimiz. beş slota gittim. Orada da gelen giden oldu. Ee, biraz zaman kaybettim. Fragment görevini yapmaya çalıştım. O kaldı. Ee, bugünkü farmımızda sadece iki tane X Cap National item düşürdük ama yani para etmeyecek itemler. Draki'den şunları düşürdük. bir F B şunu. Ve bir de tüm Drakilerden üç tane şeyden, Jerelerden üç tane Black Gem geldi. Bugünkü farmımız bu kadar oldu arkadaşlar. Ee, inşallah bir sonraki gün daha iyi olur. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz. İyi farmlar, iyi oyunlar. Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Akşam J R'si ile başlıyoruz farmımıza. Bu sefer Sirius iki'deyiz. Bakalım neler olacak. Şöyle hızlıdan gidiyoruz. Partimizde iki mage var. Warrior var. iki tane. iki tane de Rogue class varmış. Priest iki tane. Bakalım. <clears throat> Bir Blue Gem alıyoruz arkadaşlar. yirmi dokuzuncu dakikada üçüncü odaya geldik. Hadi bakalım. Karşımızda Cockatrice var. Biraz kolay bir mob. Bu yerden biraz umutluyum. Ama yine de belli olmaz. yirmi yedinci dakikada Deva'ya geliyoruz arkadaşlar. Bakalım, fena değiliz ama burada yüz elli A C'miz var. Bu A C yatırmaz. Diğer Priest arkadaş yetmiş altı levelmiş. Sevgili dostlar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi C C'deyiz. iki saatlik bir farmımız olacak. Bakalım neler çıkacak.
Bir drop alırsak gösteririm dostlar. beş level'lere gidiyorum. Bakalım beş level'ler eğer boşsa orada farmlayacağız. Çünkü slotlar biraz daha birbirine yakın olduğu için daha hızlı kesebiliyoruz. Güzel oluyor slot, rahat oluyor. beş level'ler doluydu. Şimdi diğerlerine gidiyorum. Evet, diğer slota geldim. Burası boş. Hemen seriden başlayalım. Arkadaşlar bir bardiş alıyoruz. Para etmeyen bir item. Eskilerden bir item. Sevgili dostlar, farmımızın ilk yarım saatinde Bronze Robe alıyoruz. Daha önce şöyle çöp itemler çıkmıştı. Bunları göstermedim. Arkadaşlar Repair'e geldim. Repair yaptık. Karakterimiz yaklaşık yarım saatte bir repair'e geliyor. Yani kesme hızımıza bağlı olarak. Çünkü durability'miz on yedi bin. Topuz Hammer'ımızın. İleride bunu inşallah belki yedi yaparsak. E, bilmiyorum yedi senenin durability'si kaç. Biraz daha durability yüksek olursa çok daha iyi olur. Zaten Smith Hammer'ın durability'si on sekiz bin beş yüz. Ama hangi silahınızın durability'si düşükse önce o tabii ki patlıyor. Farmımızın yarım saatini geride bıraktık arkadaşlar. Ee, sadece bir Bronze Robe alabildik. Devam edelim. Sevgili dostlar, çok uzun zamandır Raptor alamıyoruz. Nedenini bilmiyorum. Belki kısmetimiz kapalıdır. Bakalım. Belki bundan alabiliriz. Şöyle isteyelim. Bir tanesini beraber keselim. Çıkmadı. Devam. Arkadaşlar düzeltiyorum. Silahımız tam yirmi altı dakikada patlıyormuş. Şu an R P R'ye geldim. yirmi altı dakikada bir R P R'miz geliyor. Bu iyi bir süre. Yani okçu karakter dizdiğinizde yani Iron Maw dokuz, Eagle Eye dokuz. Tabii, tabii ki bunlar çok iyi itemler. Ee, ancak çok hızlı repair geldiği için inanan insanı çok yoruyor. Yani daha önce onlarla da oynadım çünkü. Yani bu, bu karakteri sevmemin sebebi mesela ben slota seksen sekiz mana soul'la geldim. Şu an farmımızın tam ellinci dakikasındayız. seksen sekiz mana gitmiş. Yani tabi slottan gelenler de dahil. Yani yüze yakın mana gitmiştir bir saatte. Ama bu yine de iyi bir rakam.
Yani ileride atağımızı yükselttiğimizde daha da şey olacak yani. İyi olacak. Daha da masrafımız azalacak. Şöyle bir iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz atakları falan gördüğümüzde çok daha güzel olacak. Arkadaşlar farmımızın birinci saatini geride bıraktık. Henüz çok da kayda değer bir item almış değiliz. Dostlar farmda bir saat yirmi dakikayı geride bıraktık ve droplar çok kötü. Yani sadece Rons aldık hale. Bilmiyorum, bu Ewil wizard farmı artık pek mantıklı gelmemeye başladı. Her an Gargoyle'ya geçebilirim. İşte ise gelen giden belli. Arkadaşlar iki saat Ewil farmımızı bitirdik. Rons'tan başka item çıkmadı. Şöyle daha önce Mirage Dagger çıkarmıştık. Yan karakterini aldım. Şöyle günlük dozumuzu almaya geldik. Mirage Dagger'ları direkt E D'ye salıyorum arkadaşlar. Çünkü Mirage olduğu için. Şöyle dört de yandı. İlginçtir. Bırakıyoruz. Evet. Karakterlerimizi pazara koyup devam edelim.